Oluşmuş. O dönemin efsaneleriyle birlikte adını almış olan Devler Kaldırımı. Ve şu anda katılımcılarımızla birlikte Kuzey Atlantik Okyanusu'nun kenarındaki bu Devler Kaldırımı bölgesini geziyoruz hep birlikte. Sizlere de böyle dağın yamacı boyunca uzanan bazalt taşları gösterelim. Rehberimiz Sinan Bey'e doğru böyle ekranlarımızı yöneltelim ve size küçük bir merhaba desin.
Efendim merhabalar. Ee, İrlanda'nın, Kuzey İrlanda'nın e, en kuzeyinden, Antrim sahillerinden merhaba. E, bugün e, bu güzel yere geldik. Hava biraz yağmurlu ama yağmurluyken de keyifli. E, burası Giant Causeway, e, Devler Geçidi ya da Devler Kaldırımı da deniyor. E, bir e, doğa oluşumu, muhteşem bir volkanik oluşum. Yaklaşık olarak altmış milyon yıl evvel buradaki volkanizmanın etkisiyle artık yani buralar nasıl sarsıldıysa e, suyun içinden böyle kıyıdan e, bu lav bloklar, sütunlar yükselmiş. E, bunlar dörtgen, altıgen, sekizgen bloklar ve en uzunu, yükseği on iki metreye kadar yükseliyor. Muazzam ve toplam kırk bin civarında olduğunu da e, yazıyorlar. Literatürde de öyle geçiyor. Burası e, İrlanda adasının en çok ziyaret edilen doğal oluşumları.